Bir gol bir milletin kaderini değiştirebilir mi? on yedi Mayıs iki bin, Kopenhag'da Türk futbolunun kaderi değişti. Galatasaray UEFA Kupası finalinde İngiltere'nin dev kulübü Arsenal'le karşı karşıyaydı. Bir yanda Henry, Bergkamp, Vieira, diğer yanda Hagi, Popescu, Taffarel ve Türk futbolunun inancı. Maç nefesleri kesti. doksan dakika sonra yüz yirmi dakika. Gol sesi çıkmadı. Kalpler dururcasına penaltılara geçildi. İlk atışı Arsenal kaçırdı. Taffarel devleşti. Galatasaray ise soğukkanlıydı. Ergün, Hakan Ünsal, Ümit Davala hepsi attı ve sıra Popescu'ya geldi. Top filelerle buluştuğunda sadece bir takım değil, bir millet ayağa kalktı. Galatasaray, Avrupa Kupası kazanan ilk Türk takımı oldu. Bu sadece bir şampiyonluk değil, Türk futbolunun biz de yaparız dediği andı. Tarihe altın harflerle yazılan bir geceydi. Spor tarihindeki efsane anları kaçırmamak için hemen abone ol ve videoyu beğenmeyi unutma. Dünden bugüne spor seni her gün şaşırtmaya devam edecek.